Öfkeyi öfkeyle dindiremeyiz. Öfkelenmek halk arasında insani bir his olarak düşünülür. Oysa ki mutlaka mücadele edilip, irade kullanılıp yenilmesi gereken bir zaaftır. İnsan öfkesini, sinirini ruhunda serbest bırakırsa gittikçe kabaran bir öfkeye dönüşür. Bu da Müslümanın derinliğine, olgunluğuna, itidaline uymayan bir ahlak özelliğidir. Allah Kur'an'da Müslümanların öfkelenilecek durumlarda nasıl bir ahlak göstermesi gerektiğini bizlere şöyle bildirmektedir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar bollukta da darlıkta da infak edenler, öfkelerini yenenler ve insanlardaki haklarından bağışlanma ile vazgeçenlerdir. Allah iyilik yapanları sever. Çünkü insan öfkelendiğinde makul düşünebilme yeteneği zayıflar. Doğruyu yanlıştan ayırt edemeyecek hale gelir. O an mutlaka haklı olduğuna inandığı için karşısındaki insanın halindeki, tavrındaki olumlu haklı yönleri göremeyebilir. Öfkede mutlaka intikam alma hırsı hakimdir. Bu yüzden insan öfke anında çoğu zaman adaleti ayakta tutamayacak hale gelir. Öfke adeta aklı örten bir perde gibidir. İnsan nasıl ki karşısındaki insandan rahatsız edici, incitici, kinayeli sözler duymak istemez, aksine onore edici, yatıştırıcı, sevecen, dostane konuşmalar duymak ister. Nasıl ki samimi olmayan, donuk, sevgisiz ya da öfkeli bakışlarla değil, akıllı, sevgi dolu, güven dolu, sıcak, canlı bakışlarla muhatap olmak ister. Nasıl ki karşısındaki kişiden hep nezaket, olgunluk, detay incelikler bekler. Nasıl ki karşısındaki kişinin kendisini değerli gördüğünü hissettiren bir tavır içerisinde olmasını talep eder. İşte kendisinin göstereceği tavrın da beklenti içinde olduğu tavırla aynı olması, hatta daha da güzel olması gerekir. İnsan öfkelendiğinde sadece çevresine değil, aslında kendisine zarar verecek kararlar da alabilecek bir ruha kapılır. Sonradan telafi etmesi çok zor olan sert ve kırıcı sözler eder. Yüzü sertleşir, hareketleri sertleşir. Farkında olmadan çok itici, soğuk bir hale bürünür. Farkında olmadan fiziksel rahatsızlıklara kapı açar. Ama belki de en önemlisi böyle bir insan çevresindekilerin sevgisini, güvenini kaybetmeye başlar. İnsanın buğz ettiği, rahatsız olduğu bir husus varsa bunu öfkelenip, bağırıp sert önlemler alarak ortadan kaldırmaktansa karşı tarafa son derece şefkatli, ılımlı, akıllı, karşı tarafın tepkilerini ölçen ve mutlaka karşı tarafın da haklı yönlerini göz önünde bulunduran bir üslupla yaklaşarak konuyu çözmeye çalışması her zaman daha hızlı sonuç getirir. Kardeşliğin pekişmesi, sevginin oluşması, insanlar arasında huzurun yaygınlaşması için insanın mutlaka tek taraflı olarak yatıştırıcı, hep olayların güzel ve olumlu yönlerini gören, affedici, merhametli ve sükunetli bir karakteri ruhunda hakim kılması gerekir. Öfkeyi tutup yenmek bir büyüklük, olgunluk ve hepsinden önemlisi derin imanın bir göstergesidir. Bir lider vasfıdır. Allah'ın Kur'an'da bizlere bir emridir. Müslümanın da en önemli özelliklerinden biridir. Bütün olayları Allah kaderde bir hayırla yaratır. O yüzden karşılaşılan, şer gibi görünen her olayda hayır olduğunu bilerek ona göre itidalli, yatıştırıcı ve tevekküllü bir tavırda bulunmak Müslümana yakışır.